Efendim bize Atatürk'ün ilkelerini sayar mısınız?
Laiklik, e, başka ne olabilir? Şimdi kafa, bugün aşı oldum, o yüzden kafa çalışmıyor bugün fazla. Laiklik, e, demokrasi, ne, demokrasi, e, başka inkılap, inkılap dedik mi? Başka ne kaldı?
Hangi aşıdan oldun abi?
Biontech.
Alman daha iyi çalışır.
Al, al. <laughs> Başka şu an, şu an aklıma gelmiyor.
Atatürk'le aranız nasıl?
Güzel. İyi. Evet, severim.
Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
Ama acelem var şu an. <laughs> İşe geç kalıyor.
Atatürk, biz burada yaşamıyoruz. Yurt dışındayız.
Efendim bize Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
Yurt dışında yaşadığımız için.
Atatürk ilkelerini sayar mıyım? Ee, bilmiyorum ki. Yani Atatürk'ü çok severim ama ilkeleri demokrasilik, özgürlük.
Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
Ee, inkılap, inkılapçılık, ee, devletçilik, iki. Ondan sonra, ondan sonra...
Bir sigaradan duman al abi, belki gelir aklına.
Ee, inkılap, devlet, bilemedim ya. Hep, hepsi aynı zaten anlama geliyor. Yani hepimiz bir toplum yani. Çok dua ediyorum. Ben Kemalizmciyim zaten. Aklıma gelmediği için bir anda öyle strese girdim.
Cumhuriyetçilik, devletçilik, halkçılık, inkılapçılık.
Milliyetçilik.
Milliyetçilik ve halkçılık.
Laiklik.
Bir tane sosyal bilgiler öğretmenim vardı. Atatürk'ün <laughs> Atatürk'ün ilkelerini unutursan s*** demişti.
Tamam, say bakalım.
Benim dememişti bu arada. Şey yaparım demişti. Laiklik, cumhuriyetçilik, halkçılık. Laiklik, cumhuriyetçilik, halkçılık, halkçılık, laiklik. Nasıl unuturum ya? Düşünüyorum. Nasıl unuturum? Halkçılık, laiklik.
E, devletçilik, inkılapçılık, milliyetçilik, devletçilik, cumhuriyetçilik, devletçilik.
Bize Atatürk ilkelerini sayar mısın?
Atatürk ne bileyim, benim okumam var, yazmam var. Bana başka bir şey sor. Layıklık. Layıklık tabii, layıklık olacak tabii. Evet, layıklık. Hür yaşamamız lazım bre kardeş.
İki.
He, ekonomimiz çok berbat. Ölüyor, mahvolduk.
Halkçılık, inkılapçılık, laiklik, milliyetçilik, e, devletçilik. Bir de geri kalanını unuttum sanırım. Altı tane kal, altı tane olması gerekiyordu. Beş tane sayabildim galiba.
E, Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, inkılapçılık, e, halkçılık, devletçilik. Yedi taneydi sanırım. Atatürkçülük.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Vallahi oğlum ya ben Atatürkçüyüm, burada sana fotoğrafını göstereyim.
Yok yok, ilkelerini sayar mısın?
Bilmiyorum, bilmiyorum oğlum, ben fazla okumamışım. Al sana Atatürk, ben Atatürkçüyüm, buyurun. Göstereyim mi? Ben Atatürkçüyüm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Atatürk'ün ilkelerini de ama öğrenin.
Tamam canım, olur.
Halkçılık, cumhuriyetçilik, e, laiklik, üç tane.
Bir anda sorunca aklıma gelmedi. Laiklik, cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik. Bir tane mi kaldı? Bir tane kaldı. Milliyetçilik. Beş.
Benim tarihim sıfır.
Hmm. <laughs> Zormuş gerçekten bu mikrofonun karşısına geçince.
Cumhuriyetçilik, halkçılık, e, laiklik, e, devletçilik, e, iki tane daha olması lazım. İnkılapçılık da yanlış hatırlamıyorsam. Yok, inkılapçılık. E, bir tane daha olması lazım.
Bana onlarla ilgili hiçbir şey öğretmediler. Benim hiçbir <laughs> alakam yok. Daha öğretmediler. Beşi daha yeni bitirdik.
Atatürk'ün ilkeleri sırasına göre fark ediyor mu? Ee, cumhuriyetçilik, halkçılık, milletçilik, devletçilik, laiklik, e, milliyetçilik. Kesinlikle telefondan ezberledim.
E, halkçılık, laiklik, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, devletçilik.
Atatürk'ün ilkeleri. Unuttum, hepsini unuttum biliyor musunuz? Ben setten dolayı hepsini unuttum.
Cumhuriyetçilik, inkılapçılık, devletçilik, laiklik. Kaç oldu? Dört. Dört. Unuttum yine.
Atatürk ilkelerini <clears throat> sayayım. Ee, Atatürk ilkelerini. Ya aklımdaydı da ben çoktan beri e, ilkokuldan öğrenmiştik biz bunları da. E, şu anda aklıma gelmiyor. <laughs> Cumhuriyetçilik, layıkçılık.
Cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, milliyetçilik, e, devletçilik. Bir tane kaldı, hep unutuyorum var ya.
Laiklik, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, halkçılık.
Cumhuriyetçilik.
Cumhuriyetçiliği saymadım.
Cumhuriyetçiliği saymadım, evet.
Sayarım: laiklik, devletçilik, milliyetçilik, halkçılık, e, cumhuriyetçilik. Bir tane daha var son olarak da onu unuttum şu an ya. Aklıma gelmiyor. Evet, bir de Efe Uygaç dayıya selamlar buradan. Twitch'te hep izliyorum kendini.
Efe'cim seviliyorsun.
Seviliyorsun Efe abi, Efe abi, dayı, Efe dayı.
Atatürk'ü sever misin?
Tabii ki Atatürk ulusal kurtuluş mücadelesinde mazlum ülkelere örnek olmuş bir lider. Ulusal kurtuluş mücadelemizden sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, ülkenin en büyük hedefi de anti-emperyalist tam bağımsız politikayı bütün mazlum ülkelere gösteren bir lider.
Günün sorusu efendim, bize Atatürk ilkelerini sayar mısınız?
Atatürk ilkeleri altı tanedir. Cumhuriyetçilik, laiklik, inkılap, e, devletçilik, halkçılık, e, cumhuriyetçilik saydık. Altı tane. Laiklik, onu da saydık. Devrimcilik, laiklik, halkçılık, e, milliyetçilik, cumhuriyetçilik, devrimcilik, halkçılık saydık onu.
Sarı Mikrofon, Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.